Sarı saçların yaktı beni, kalbim yanıyor. Gözlerin deniz gibi beni çekiyor. Kalbimi delip geçsin, bu nasıl bir oyun? Sarışın sarışın, sen bir masal konusun. Sokaklarda yürürken gözlerin çarptı gözüme. Gülüşünle bıraktın aklımı gökyüzüne. Sert mizacım eridi kalbin sıcak rüzgarına. Her adımda bir hatıra, adın kazılı sol yanıma. Gölgeni bile kıskanırım, senden uzak kalamam. Seninle doldu dünyam, başkasına bakamam. Sözlerim sert ama kalbim hep yumuşar. Sana sarışın, hayatım senle başka bir havada. Sarışın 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 sarışın, sen bir masal konusun. Dokun sarışın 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 sarışın. Sarı saçların yaktı beni, kalbim yanıyor. Gözlerin deniz gibi beni çekiyor. Kalbimi delip geçsin, bu nasıl bir oyun? Sarışın sarışın, sen bir masal konusun. Gölgeni bile kıskanırım, senden uzak kalamam. Seninle dolu dünyam, başkasına bakamam. Sözlerim sert ama kalbim hep yumuşar. Sana sarışın, hayatım senle başka bir havada.